Fakirlik denince akla gelen makarna bir statü sembolüne dönüşebilir mi sence? doksanların başında Kartal makarnaları batmak üzereydi. Artık rakipleriyle baş edemiyordu. Son çare olarak marka kimliğini değiştirmeye karar verdiler. Ama ortada temel bir sorun vardı. Makarna gibi temel tüketim malzemesi olan ucuz bir üründe farklılaşmak mümkün müydü? İşte bu sorunun cevabı milyon dolarlık bir şirketi doğurdu. Kartal Makarna sıradanlıktan çıkıp premium bir algı yaratacaktı. Bu yüzden firmayı makarnanın ana vatanı İtalyan kültürüyle özdeşleştirmeye karar verdiler. Markanın ismi Pastavilla olarak değişti. Ambalajlar premium algısını kuvvetlendirmek için yeniden tasarlandı. Üzerine İtalyan bayrağının renkleri eklendi. İtalya'dan özel makarna kalıpları getirildi ve pazarlama müdürlüğüne İtalyan kökenli Hugo Reggi atandı. Ne pazarlama tecrübesi vardı ne makarnadan anlıyordu ama bir özelliği vardı. Oldukça İtalyandı ve yaratılan algı için önemliydi. Reggi makarna ustası kimliğiyle reklamlarda bile oynadı. Sonra ise Pastavilla satış rekorları kırdı. Premium segmentte pazar lideri oldu. Pastavilla'nın hikayesi isim değiştirmenin ötesinde bir stratejiydi. Bu markalaşmanın önemini herkese anlatan bir hikayeydi. Çünkü insanlar ürün değil duygu satın alır. Pastavilla İtalyan olmayı sattı. Başka bir zümreye ait olma hissini sattı. Hem de makarna gibi ucuz bir ürünü bir kimliğe ve statüye dönüştürdü. Seni marka yapacak beş öneri. Ne sattığını değil, neyi temsil ettiğini tanımla. Marka yaratırken isim değil, hikaye seç. Üründen ambalaja her adımda bu hikayeyi anlat. Pahalı değil, değerli ol. Farklı ol, farklı düşün ve ayrış. Ürün satarak fason üretici mi olurdun yoksa duygu satarak zirve mi? Kendi markanı yaratacak olsaydın hangi duyguyu satardın? Yorumlara yaz.